Tamam mı? Sabotajda kal. Yürü üzerlerine geri çıkacaksın. Yürü. Üzerlerine yürü. Geri gel, geri gel, geri gel. Sabotaj hazır. Şimdi vur. Malis'te.
Kür aldım. Kür şimdi.
Bırakma sabotajı. Billy Price'a vur. Billy Price'a vur. Deser Ajan da. Billy Price'a vur.
S C basarsın.
Deser Ajan da hazır.
Bana geliyor bak.
Ajana. At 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 at. Diğer Billy önünde kalan.
Öldü.
Aldım on.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Direkt çektim.
Çek diğer devam et. Çek diğer devam et. Çek diğer devam et.
Tamam dikkat.
Götür darayı.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma saplılar. Billy'yi bırakma. Elini açacaksın.
Şimdi çek.
Çekme. Aneks çekme. Çekme. Billy'yi devam et.
O.
Çek diğer devam et. Devam et. Aneks tekli on. Anex'in üzerine kılıç bas. Dön.
Kür aldım.
Torat. Tım vur yere.
Aldım on.
Hemen Billy Price'a vur. Billy Price önde kalan D B'li vur. Tek yiyecek.
Maliste.
Deser ajan da hazır. Ajana hazır. Billy'ye devam et. Billy'ye devam et. Billy'ye vurur musun?
User in your channel timed out.
Kim düştü? Billy'ye vur. Billy'ye vur. Ortada diğer kalana vur. Diğer Billy.
Nerede nerede hocam?
Diğer Billy. Önde kalan. Bırakma.
Ajan teklon. Bir pot
Ajan bir
Deser ajan da hazır.
basarsın.
oynattım.
Ajana.
Ah be.
Kanka bak çok çekme beni. Bak Cold Fusion'a vursana.
Öldü.
Cold Fusion önde kalan.
Kür aldım.
Cold Fusion'u bırakma. Çekme beni. Çekme kanka.
Aldım on.
Çekme. Cold Fusion'a vur. Önde kalan Küratan'ı vur. Küratan, Küratan, Küratan birli.
Maliste.
Küratan birli. Devam et. Anex'in üzerine kılıç.
Kör.
Tamam. Direkt sabotaja
Bana
Tutabilen tutar.
vursana.
vuruyorlar körüm.
Anex'in üzerine.
Darayı darayı dikkat.
Sabotaja vur, sabotaja vur.
Döndüm.
Tuttum ben buraya.
Parti başkanı sabotaj. Desat, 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 desat koşma.
Uzaktan dikkat. Kür.
Desat koşma, koşma, koşma.
Aldım onu.
Önde kalan Evilize. Yanaş, yanaş, yanaş. Evilize hazır.
Bana vuruyorlar.
Vur, vur, vur.
Aldım aneksi dikkat.
Vur aldım onu. Hemen küratan, küratan, küratan önde kalan diğeri.
Yarıma dikkat. Toru açılacak. Kür.
Evet. Birli, birli, birli.
On aldım. On aldım.
Birliği bırakma, birliği bırakma. Ters yaptım. Kafana kıl. Anex'i çekme, Anex'in üzerine. Kılıç bas, Anex'in üzerine. Kılıç bas. Dön torat.
Pot pot basıyorum.
Tımur yere. Hemen Billy Price'a vur. Billy Price. D B torlu vur.
Şimdi oynattım dikkat.
Vur. Tek yiyecek. Deser ajan da hazır. Devam et, devam et, devam et.
Kür şimdi uzaktaydım. Dikkat et. Bana vuruyorlar.
Cold Fusion'a vur. Ortada Cold Fusion vur. Bırakma.
Attırmıyor kür.
Oynattım şimdi.
Aldım o. Çıkma, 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 çıkma,
At şimdi.
Kür kür kür.
çıkma. Çıkma aldım o.
D K
Hemen Billy'ye
User
Aldım onu.
vursana.
entered your channel.
Billy'ye vur. Billy Price'a vur. Billy
Cold Fusion
Sap
Price'a vur.
öldü.
atıyor. D
Evet.
Anex'i attım teknon.
kür.
Billy Price'a vur.
Kılıç bas.
D K bak D K.
Diğer yanındakine dön. Yanındakine dön. D K'da, D K'da
Bir
Git bir daha çek.
torlu.
daha çekersin kanka.
D K'da torlu.
Durmuyorum.
Bırakma onu.
Aldım kür şimdi hacı.
Devam et. Aldım o. Çok iyi.
Dara git, dara git, dara git.
Hemen ortadan gelen Cold Fusion yanaş.
Aha.
Evet.
Malis. Vur. Zende kaldı. İsim
User left your
Tersteyim.
ver Ozan.
channel.
Ozan isim ver.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Devam et. Cold Fusion.
Mage'ine vur, Mage'ine vur, Mage'ine vur, Mage'ine vur, Mage'ine vur.
Yanlış diz.
Hayır hayır. Mage'ine vur.
Aldım on
Köprüde Mage,
Ajan aldım seni.
çekme. Aldım on.
köprüde Mage yakalanacak, yakalanacak.
Aldım on.
Çıkma, çıkma, çıkma. Sıkımat vur, aldım o. Çıkma. Sıkımat vur. John Türk kalkan tak.
Pardon görmedim.
John Türk Anex'in üzerine kılıç bas. Torat. Vur yere sayfa. Hemen birliğe koş, birliğe koş kanka. Bak gelebilir yani. Onlar gelebilir. Birliğe vursana, birliğe vur. Diğer arkasına D B'sine dön,
Bayıl yedim ya. Kür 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 kür.
Çıktım çıktım.
D B'sine dön. D B'sine dön. Şimdi Mage'ine koş, Mage'ine koş, Mage'ine koş torlu.
Aldım on.
Mage'ine koş torlu, torlu, torlu. Otur da evet. Bırakma Mage'ini. Solu koş, solu koş, solu koş, solu koş vur. Solu koş. Solu koş, Blingi yok bak. Blingi yok.
Tekli on ajan.
Süper Malis evet. Ölecek, ölecek, ölecek.
Ajan oynatayım mı?
Toplon kayı aldım.
Solu koş, solu koş. Ortada, ortadaki Price'e dön.
Kür aldım kür aldım.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Dikkat.
Kanka. Şu maçta yeri rezledim.
Kör bastım.
Gel. Kalk, kalk,
Tepki
Ajan bir tur
kalk,
D B'ye
kür tepki
oynattım.
kalk, kalk.
kür.
vursana. D B'ye vur. D B birliğe vur.
Kör at, kör at D B'sine vur. Evet, kör at D B'sine vur.
Körler şu an.
Yani mal gibi ölüyoruz ki biz amına koyayım. Bak yani.
Tamam çektim partiyi. Burada herkes.
Evet, birliğe vur kanka. Birliğe vur. Yani ben...
Dara götür.
Kür.
Birliğe vurur musun kanka? Evet, birliğe vur kanka.
Kür bir daha.
Devam et, tonlu olacağız adamı.
Aldım kür. Bana baktı.
Partikülüne vur.
Dikkat.
Evet, partikülüne vur. Annex Teklon. Saplar. Devam et ona.
Çektim dikkat.
Çektiği yerde devam eder misin?
Ekosu yok.
Çektiği yerde devam eder misin ona? Git vur. Git vur ona. Git vur. Git vur.
Aldım onu aldım onu.
Ajan götür oraya.
Git vur. Git vur ona. Evet, bırakma.
Kür aldım.
Çekmiyorum des attım.
Kafana kılıç bas. Dön panter üzerine. Kılıç bas. Torat.
Tekli on.
Tımur yere. Deser ajan da hazır. Ajan hazır.
Toplon kayı aldım. Kür aldım.
Ortada Billy Price'a vur. Billy Price'a vur. Deser ajan da. Billy Price'a
Bana attı kanka.
Oynattım direkt.
vur.
Dikkat. Uzaktayım dikkat.
Annex Teklon. Billy Price'ı bırakma. Evet, devam et. Devam et. Devam et.
Ajan aldım.
Ok aldım.
Amına koyayım hepsini.
Durmuyorum ben.
Pantera'nın kafasına.
Bir link attım ben. Ajan seni çektim önce.
D B'ye vur. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et.
Birliğe devam.
Kür attım Panter'e.
Bırakma bırakma bırakma.
Ters yapıyorum ben. Evet devam eder misin? Birliğe vur.
Kür. Aldım onu.
Ya adam benim ritmimin... Çek beni kanka bir de.
Dikkat çık çık çık.
Bırakma. Birliği bırakma. Devam et. Silmesin. Bırakmayın onu. Ben Mage'ye doğru gidiyorum.
Sapattım evet. Devam et birliğe.
Devam et.
Panter'e tekli on. Küratan'a dönsen ortada küratan. Ters yaptım ben. Çek.
Ajan şimdi aldım.
Direkt konka aldım. Direkt konka aldım. Kür aldım. Korumayı dur atla.
Öldü öldü.
Korumayı dur atla.
Birliğe sabotaja vursana. Duratla sabotaja vur. Aldım onu. Çıkma. Aneks, aneksi çekme. Aneksin üzerine. Torat. Tım vur yere. Hemen köprüde küratan.
Kür.
Köprüde küratan. Yanaş süperli vur.
Aldım onu.
D K götür.
Evet köprüde köprüde. Gözünü siktiğimin salağı.
Aldım.
Teklonka teklonka. Kür.
Devam et ona. Çektiği yerde devam et.
Tersindeyim kanka.
Aldım bir daha.
Aldım onu. Devam et ona. Sap,
Dikkat et. Yarıma dikkat.
Uzağa çektim önce.
ters yapıyorum.
Yarıma dikkat.
Aldım seni.
Aldım ajanı.
Evet devam et. Devam et ona. Devam et. Çektiği yerde bırakma onu saplılar. Dester ajan da hazır. Ajan hazır. Gel bana doğru gel. D K doğru yürü.
Fail fail kür alamıyorum.
Diğer Price'a dönsene.
Aldım ben seni.
Birliği önde kalan. Vur. D B'li.
Dikkat kür.
Kafana kılıç bas. Kürat. Torat. Tımur yere. Billy varıyor vur. Cold Fusion.
Aldım onu aldım onu.
Malis'i vur. Cold Fusion. Kafamda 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 bırakma.
Teklonka geldi. Kür aldım.
Sağdaki Price'a dön. Evet. Yanaş süperli vur. Jackals önünde kaldı. Saplar. Kürat'a dönsen ortada küratan. Ortada küratan Malis'te.
Bu kapıya götür.
Devam et. Devam et. Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam eder misin?
Aldım on.
Çektiği yerde devam et.
Ajan üzerinde.
Bana geldiler. Dikkat dikkat. Tersteyim.
Aldım onu. Çektiği yerde devam et. Devam et. Diğer mage önde kalana vur. Evet D B'li. Kafana kılıç bas. Torat. Tımur yere. Köprüde köprüde Price. Billy Price. Billy Price hazır.
Dara götür kanka.
De, Malis'e vur.
Kör.
Kör.
Tamam sapattım.
Kolda tuttum vuruyorum ben ya.
Kür.
Şimdi aldım o paraton bastım. D K'daki köprüdeki birliğe vursana. Köprüde Billy Price.
Aldım on.
Evet evet evet. Köprüde Billy Price D B'li. Anayıs çek.
D dara götür. Çektim.
Kafana kılıç bas. Kürat Torat.
Dikkat.
Tımur yere. Hemen D S arası Price. D S arası Price D B'li vur.
Kür.
Malis'i devam et ona.
Fail yiyorum.
Ajan aldım sikmesin.
Dikkat. Kür aldım.
D K'daki Price'ına vursana. Billy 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 D K'da.
Tekli on.
Ajan şimdi çektim.
Evet devam et ona. D K'daki Price'e devam et. Kafana kılıç bas. Dön Torat.
Dara götür kanka.
Tımur yere.
Çık şimdi.
Kür.
Hemen Billy Price'a koş vur.
Dara götür.
Aldım onu. Billy Price koş vur.
Fail.
Benden aldım şimdi.
D B'li. Lan Billy Billy acı bak siker anasını avradını senin ha.
Ajanı çek. Tekli on.
D K in, D K in.
Bana döndüler. Tersteyim kanka ben.
Amına kodum aptalı.
Durmuyorum.
Lan adamı tutamıyorum bari varıyor vurma bak sikeceğim ha senin oynadığın oyunu ha.
Ajan aldım seni. Şimdi çektim dikkat. Kör bastım ben.
Kür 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 kür.
Flip da basın beyler.
Ajan aldım bir daha.
Tek kürün geldi ajan. Tekli on.
Oğlum aptal mı bu adam lan? Sadece onu izliyorum ha ne, ne yarram yapıyor diye. Varıyor vuruyor amına kodumun salağı ya. Birliğe vurur musun kardeşim?
Aldım on.
Evet birliğe vur. D S'deki Price'a dön.
Kür.
Büyük Price evet.
Bana attı. Tersteyim kanka.
Yanaş yanaş yanaş. Süperli vur.
Dikkat.
Aldım seni.
Kafana kürat kılıç bas Torat.
Ajana dönebilir.
Birliğe dön. Ortada birliğe dön. D B'li.
Bırakmıyor.
Götür dara, dara götür, dara götür.
Annex oynat. Annex oynat. Devam et. Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam eder misin ona?
Ajan seni de aldım.
Kaçıyorum ben bir tur.
Aneksi de aldım.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Öldüm.
Mage'ine vur. Billy Mage'ine vur. Billy Mage'e.
Dibimizde meydi.
Evet evet. Billy Mage'e.
Kür şimdi.
Çektiği Price'a vur. Çektiği Price'a vur.
D K'dayım bak, D K'dayım, dara götür.
Torlu. Çektiği Price torlu.
Ama kür aldım dikkat.
Mage silme.
Şimdi, şimdi Mage'ine dön. Şimdi Mage'ine dön. Aldım onu.
Aldım o. Bırak kanka bana.
Şimdi Mage'ine dön. Billing yok. Yanaş yanaş yanaş. Solu koş. Solu koş D B'li. Malis'te evet.
John Tekon.
Önde kalan Price'e vur sağda. Sağda evet birli.
Ajan
Devam et, devam et,
Aldım onu.
götür aldım.
Aldım onu aldım onu.
devam et, devam et. Devam et o birliğe.
Malis attım ona Malis'te.
Ajan D K götür.
Mage'ine dön, Mage'ine dön, Mage'ine dön. Billy
Götür götür götür
Tekle onu ajana.
Mage, Billy Mage.
götür. Çektim bir daha.
Scrim at vur, scrim at vur, scrim at vur. Çekme beni, çekme. Scrim at vur D B'li. Solu koş, solu koş, solu koş. D B Malis, evet hala kür yok.
D K git, D K git. Götür D K git.
iki yiyecek. Torlu devam et ona, devam et. Solu koş.
Geriye alacağım.
Durmuyorum.
Aldım onu.
Dikkat et. Tamam.
Ortada kalan Price'e vur, saplar.
Uzakta kalacağım. Eko'ya dikkat. Eko gelecek.
Çıkma, çıkma, çıkma. Kürat, kürat, kürat. On da bas. Hacı Tekno. Billy Price'e vursana.
Bastım grupa dikkat.
Ortada Billy Price D B'li.
Sudayım ben.
Kafana kılıç bas. Kürat, Torat. Sabotaja vurun. Billy sabotaja vur Malis'te.
Abi tekle on.
Evet devam et.
Ajan oynatayım ben.
on. on.
Devam et sabotaja. Aldım.
Aldım on. Kür.
Billy Price'e vursana. Billy Price arkanızda. Billy Price. Evet. Kafana kılıç bas.
Aneks, Dara git.
Torat. Vur yere. Destere yok. Vur. Hemen Billy'e devam et.
Dara git dikkat.
Billy'e çektiği yerde devam et. Sattılar. Evet Billy'e devam et. Devam et. Devam et. Deser Ajan.
Kür.
Diğer Billy'e vur. Diğer Billy'e vur. Diğer Billy'e vur. Deser Ajan'da.
Durmuyorum.
Diğer Billy'e vur. Deser Ajan'da.
Aldım on.
Deser Ajan da hazır. Ajan hazır. Devam et. Devam et.
Aldım aneksi.
Ajan'a des at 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 at. Önde kalan Price'e vur.
on lazım kanka kür.
La koş la koş durma.
D B Torlu ölecek o.
Ölecek bak yakınlar, vurun lan şuna.
Mage'ine dön. Mage'ine dön. Süperli vur. Oturdu.
Aldım aneksi.
T P durdu. Süper Malis'e öle, ölebilir. Solu
Aldım on.
Bütün vursana, bütün vurun.
koş ölecek. Pantera Teknon.
Ölecek, ölecek bu.
Ortada kalan Price'e dön. Ortada kalan Price'e vur.
Aldım aneksi bir daha.
Aldım onu. Annex oynat. Evet, Price bırakma saplar. Çıkma çıkma çıkma. Devam et ona.
Kür şimdi.
Devam et. Ters yapıyorum ben.
Tekle on.
Ajan aldım
Tekle on.
Evet devam eder misin ona?
seni şimdi.
Devam eder misin? Adam sıfır anasını sikeyim ya. Kafana kılıç bas. Torat. Vur yere.
Kür.
D K'dayım ben. Dara git.
Aldım on. Aldım on.
Aldım onu. Hacı'yı rezleyeceğim. Rezledim. Billy'e vur.
Git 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 git.
Billy Price'e vur. Billy Price'e vur. D B'li.
Hey.
Malis'i devam et ona.
Tekle on ka.
D B
Ölecek.
Çektim ajanı.
var.
Evet devam et. Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam et.
Tekli kür attım kanka değmiyor. Kür aldım size.
Beynini sikeyim.
Ajan dara götür.
Solunda solunda.
Aldım on.
Ön kapıya götür aldım.
Aldım on kayı.
Billy'e vur. Gürlü'ye. Devam et ona saplar.
Değmedi on ka. Dikkat tek.
Deser ajan da hazır. Devam et.
Bana döndür dikkat.
Devam et. Devam et.
Aldım aneksi.
Ajanı hazır. Devam et. Devam et. Devam et.
Koşsana hadi.
Diğer birliğe dönsene.
Koş koş koş.
Şimdi bir daha çek kanka.
Bir daha aldım. Bir
Büyük Price önde kaldı.
Durmuyorum evet.
daha aldım. Çok güzel.
Git vur. Annex Tekno. Kafana kılıç bas. İleri Torat.
Uzaktayım uzaktayım.
Vur yere. Sabotaj dön. Ortada evet.
Götür dara.
Sabotaj.
Çekeceğim.
Sabotaj.
Kür.
Sabotaja vur. Parti başkanı sabotaj.
Kür. Aa kür.
Float alsana. Float al.
Neyse tamam.
Pardon.
S C basalım.
Aldım onu.
Float al. Sıfır amına koyayım adam.
Böyle pot unutma.
Geliştiremezsin ki bu adamı da sen.
Rezistans açsana
S C sil.
Siz rezistlerle.
Kanka atıyorum sigara. Attım.
Hazır mısınız dostlar? Aynı anda ikiye bir.
Ya bir tane blue bot, blue bot çekiyorum bir saniye.
Tamam. Blue potları kontrol edin arkadaşlar.
Ajan Glax'ı getirsene.
Hazır.
Sildim.
Geldi.
Solda başlayacağım.
Parti harbiden doğal lag var amına koyayım ya partide. Z'ye bas aynı anda.
Suya doğru gideceğim ben.
Z'ye bas. Hayes onda kal. Hayes'desin. Onda kal, Billy Price'a vuracaksın. Yürü. Hayes hazır hazır hazır. Peki onlar da mı S C basıyor acaba? Tamam float atıyor, bekle.
Chryslis'senize bir.
Destler ajanda arkadaşlar. Hayes yürü üzerlerine, yürü yürü yürü. Yürü Hayes. Geri gel geri gel. Hayes'e hazır. Dön. Şimdi vur Malis. Ya koruma attı.
Koruma attı herhalde ajan.
Git birliğe vur. Git birliğe vur.
Kür.
Birliğe vur, aldı mı? Birliği bırakma. S'ye yapıyor. Diğer diğer Price'a dön.
Aldım onu.
Diğer Price'a dön.
Dara git kanka.
Kür aldım.
Dara git.
Oğlum info ver info. Diğer Price evet D K'da siliyor. Git vur.
Kür aldım. Tekli oka.
Aldım onu. Kalkan çıkarma. Devam et devam et.
Kür aldım.
O birliği çektiği yerde devam et.
Bana attı kanka, durmuyor.
Annex Teklon. Annex oynatırsın.
Aldım onu.
Çekersin çekersin.
Diğer birliğe dönsene. D S R'da.
Uzaktayım.
Uzakta biraz. Dikkat dikkat dikkat.
Önde kaldı. Önde kaldı.
Dikkat uzaktayım.
Devam et ona. Devam et. Devam et. Devam et. Ters yapıyorum ben.
Torment'e açık adam. Dikkat. Aldım okayı bana hocam.
Ajan aldım seni.
Aldım oku.
Birliği çektiği yerde devam et. Birliğe çektiği yerde devam et. Torlu. Ortada kalan Gose. Biraz Atakır oynuyoruz. Gose, Gose, Gose.
Götür dara aldım.
Hazır. Onda kal hazır. Vur Torlu.
Reset diyecek.
Bir daha uzaktayım.
Kaç?
Dikkat et.
İsim ver
Dikkat et.
Tamam çok güzel aldım onu.
Mami sonra. İsim ver, isim ver, isim ver.
Parti
Yanında kalan D K'daki
Eko dikkat.
arkana vur Z'den. Sava dur.
Price'a vur. Hayır. D K'daki Price'a vur süperli. Malisi devam et. Tek yiyecek. Çektiği yerde devam eder misin? Önüne çekti. Evet devam et. Çekme beni. Ters yaptım. Destar ajan da hazır.
Ajan git koş onu topu.
Aldım okayı.
Ajan hazır. Desol. İsim ver. Torlu.
Feyze vur. Eyze Eyze Eyze. Bak Z'nizde direkt. Tekrar Z Evil.
Kanka kanınızı sikeyim.
Dara götürsün.
Ortadaki bir Billy Price'a vursana D B'li.
Kür aldım.
Aldım on. Aldım on. Çıkma çıkma çıkma. Billy Price vur. Saplar kafana kılıç bas. Dön Torat. Tam vur yere. Evilize'a dön. Evilize Anex'in kafasına.
Bana geldiler.
Evilize yanaş. Malis'te vur.
Aldım onu ama.
Aldım Anex'i. Almıyor.
Evilize tek yesin.
Kür.
Aldım on. Z öne Z öne Z öne Z öne. Billy Price'a vursana. Billy Price.
Evil şey Sabotaj.
Billy Price yanaş D B'li. Billy Price. Şimdi yanaş D B'li. Malis'te. Deser ajan da hazır.
Ajan götür.
Ajan hazır. At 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 at.
Aldım onu.
İsim ver.
Cold Fusion. Cold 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 Cold.
Baksana parti bak.
Anex'i aldım zaten.
Git birliğe git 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 D B'li.
Adamların canı gitmiyor.
Kanka des olamıyor üç tane gö beynini götünden siktiğimin salağı çünkü. Git birliğe vur. Annex Tekno.
Götür D K'ya götür D K'ya. Tamam.
Devam et. Çek yerde ortada kalan Price'a vur.
Eko'ya dikkat. Toru var. Dik kür.
Ortada kalan Price'ı bırakma. Ters yapıyorum ben. Çek ön.
Aldım onu hocam.
Ajan aldım seni.
Aldım onu.
Diğerine dön.
Dikkat dikkat des atacağım.
Diğerine dön. Kafana kılıç bas.
Dikkat dikkat. Tek kür. Kanka tek kür.
Kafana kılıç bas. Dön. Torat. Tım vur yere.
Aldım onu. Ajanı çek.
D S arası Price'a vursana.
Ajanı çek.
D S arası Price'a vur. Evet evet. Bırakma bu birliği.
Çek şimdi.
Bırakma o birliği. Sıkıntı yok. Devam et.
Ajan çektim şimdi.
Devam et. Devam et.
Çekemeyecek.
Sana gelecekler.
Koş zaten.
Dikkat et.
Koştursak aldım şimdi. Aa seni aldım.
Annex Teknon. Devam et o birliğe.
Eko'ya
Ters
Dikkat sonra dikkat.
dikkat.
yapıyorum ben. Ters yapıyorum.
Kür attım şimdi.
Ajan bir daha aldım.
Diğer ortada kalan Price'a dönsene.
Bastım onu.
Ortada kalan Price'ı bırakma. Evet devam et.
Kürünü aldım. Durma.
Deser Pantera'da Annex'in üzerine. Kılıç bas. Annex'in üzerine. Kılıç bas. Kılıç bas. Torat. Tım vur yere.
Kürleniyorum. Dikkat.
Hemen Billy Price'a vur. Süper torlu vur.
Çok güzel hadi.
Aldım onu.
Man Mage'ine koş. Deser. Ya koru kör atacak herhalde. C Cakala Desol. Cakala Desol.
Öldü öldü öldü.
Cakala Desol D B'li. Vur. Bırakma. Bırakma bırakma. Billy, Billy Mage'ini bırakma. Billy Mage torlu.
Sıktım vurun bak şu an. Sıktım.
Torlu torlu torlu.
Küratana dön, küratana dön. Ortada küratana dön. Saplar. Çıkma, çıkma. Eko'ya çıkma. Şimdi Mage'ine dön, Mage'ine
Ajan aldım onu.
Aldım o.
dön, Mage'ine dön, Mage'ine dön. Sağ koş, sağ koş, sağ koş.
Kür aldım.
Sağ koş saplar.
D K götür, D K
Bana geldiler.
Devam et,
Evet D K'dayım kanka
götür, D K götür.
devam et, devam et.
şu an.
Sıkım at vur. Ortada kalan Price'e vur, ortada kalan Price.
Dikkat. Malis'tim sadece.
Ortada kalan Price'ı bırakma.
Tamam.
Torlu, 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 torlu.
Sıktım da başla.
Çıkma, çıkma aldım o. Çıkma aldım o. Çıkma aldım o.
Kür kür.
Mage'ine dön, Mage'ine dön. Sağlı koş, sağlı koş, sağlı koş D B'li. Malis'i sağlı koş vur, tek diyecek.
Kür şimdi.
Dester ajan devam et, devam et, devam et.
Kılıç bas sana.
Sağlı
Bana
Kılıç bas.
koş, evet.
vuruyorlar.
Aldım onu.
Aldım seni.
Ortada kalan
Blink yok ajan, haberin olsun.
Başka bir link yok.
Price'e vursana. Ortada kalan Price'e vur.
Dikkat.
Epey doğru koşuyorum. Ki, kür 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 kür.
Ters yaptım ben. Ortada kalan Price'ı bırakma.
Ajanı kür at, çektim ajanı.
Acına tek kür attım.
Ya.
Dikkat. Kür aldım.
Ajan götür bir daha. Bir daha alacağım.
Devam et ona.
Aldım on.
Devam et. Çek beni ön,
Aldım on.
Bir daha aldım.
ön çek.
Desatları dikkat. Annex. D K koş.
Kür.
D K koş.
Tersteyim kanka.
Des Anex'in üzerine kılıç bas. Torat. Tım vur yere.
Eko'ya çık. Eko'ya çık.
Dur kür at.
Aldım onu.
Çekmedim, çekmedim.
Aldım buradan kür. Aldım onu.
Hemen Mage'ine koşsana.
Tamam güzel.
Mage'ine koş. Birli Mage'e.
User joined your channel.
Onların ön kapıda. Git vur. Yanaş.
Aysa yedi.
Süperli vur. Solu koş.
Sıktım da başlayayım bak. beşte beş vursun.
Deser ajan da hazır. Ajan hazır. At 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 at. D B'li. Önde kalan. Birli. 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 Şimdi Mage'ine koş. Şimdi Mage'ine koş. Mage'ine koş.
Yanımızda hemen solda.
Torlu torlu torlu.
Kılıç bas şurada. Kılıç bas.
Annex yanınıza aldım.
Kür.
Sıkım at. Sıkım at. Sıkım at. Sabotaja vursana. Önde kaldı.
Uzaktayım. Kür gelmez.
Malis'e vur.
Kür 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 kür.
Aldım o.
Çok iyi.
Küratana dön. Ortada küratana dön. Birli D B'li.
Suya koştur kanka.
Vur. Vur Malis'i devam et.
Aldım onu.
Mage'ine koş.
Kür aldım.
Mage'ine koş. Mage'ine koş. Mage'ine koş.
Ajan aldım seni.
Teklonka. Teklonka.
Kim at lan?
Deser ajan da hazır.
Suya koş, suya koş, suya koş.
Deser ajan da hazır. Ajan hazır. Desat birliğe vur. Önde kaldı D B'li.
Durmuyorum. Durmuyorum.
Diğerine vur.
Tamam, pardon ya.
Diğerine vur torlu. Kafana kılıç bas. Dön tor. Ön blink at. Blink at. Panter'i teklon.
Kür lazım ajan.
Dikkat, dikkat et.
Sabotaja vursana. Geçerken
Kürünü attım.
Tekmeni alacağım kürünü.
Billy Price'a dön. Billy Price'a dön aldım onu.
Kür aldım şimdi.
Billy Price'ı bırakma saplar. Devam et. Billy'ye
Bana döndüler.
D
devam et.
Tersteyim kanka.
K götür, aldım seni.
Annex teklon. Annex teklon. Önde kalan D K'daki evet Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma. Ters yapıyorum ben. Çek.
Aldım ajan seni.
Devam et o Billy'ye.
Şimdi attım tek kürünü.
Devam et o Billy'ye saplar.
Kür aldım.
Dara, dara koştur.
Devam et o Billy'ye.
Aldım onu.
D K'daki Price'a dönsene. D K'daki Price'a dönsene.
Değmedi on kabak.
D K'daki Price.
Çok uzaksınız.
Aldım onu. Git vur.
Yön, dik, kür. Dikkat.
Kafana kılıç bas. Dön Torat. Tım vur yere. Senin beynini götünden sikeyim.
D K'dayım.
Amına koydum aptalı seni. Git birliğe vur. İzliyorum adamı. Bak beynini siktiğim insan. Bak değiştireceğim bak.
Kür.
Aldım o. Des atsana. Bir des at. Bir des at. Çık. Çık. Billy, Billy varıyor.
Tek Z'den aldım.
Onda kal kol çekeceksin. Hazır.
Beni isteyecek ihtimalle.
Malis'i vur.
Aldım şimdi.
Durmuyorum ben.
Annex Teknon.
Tora açıldı. Dikkat et. O gelebilir.
Billy Price'a dön. Ortada Billy Price. Git vur.
Attım kür.
Çek beni önce.
Ajan aldım seni.
Aldım onu.
Billy Price'ı bırakma. Bırakma. Diğerine dön. Diğerine dön. Diğerine dön. Diğerine dön. Kafana kılıç bas.
Kür aldım.
Dön Torat. Tım vur yere. Çıkma.
Mami Teklon. Bana döndüler. Dikkat.
Hemen suda suda suda. Sağ suda. Evet D B'li.
Dara doğru gidiyorum. Ajan aldım onu.
Giovanni ön. D B'li.
Git ajanı çektim önce.
Ajan aldım onu.
Ters yaptım ben. Deser ajan da hazır. Ajan hazır.
Bana atacak. Tersteyim.
At at at. Billy'ye vur. At Billy'ye vur. Sağına kılıç bas. Dön Torat. Tım vur yere. Ölecekler. Hemen Billy'ye koşur.
Lan ölme.
Billy'ye koşur. Billy'ye koşur. Deser ajan da Billy'ye vur.
Sıktım da başlasana.
Deser ajan da hazır. Ajan hazır. Hazır. Ya devam et Billy'ye. Amına koydumun. At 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 at. Malis'te. Billy Mage. Billy Mage'i bırakma.
Teklon geldi.
Billy Mage'e devam et. Devam et. Devam et. Sıkma at vur.
Kür aldım.
Sıkma at vur. Çıkma çıkma çıkma. Hemen ortada kalan Price vur. Ortada kalan diğer Billy solunda. D B'li. Deser ajan da hazır.
Aldım onu.
Ajan at. Desol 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 tara. İsim ver. İsim ver.
Tekli kür.
İsim ver.
Teklon.
İsim ver.
Foseka.
Kosek kosek hey hey hey.
Ajan şimdi aldım.
Evet devam et. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Kür.
Billy Price'e vur. Önde kalan Billy Price. D B'li vur.
Doğru yanlış yere attı. Kür aldım.
Kafana kılıç bas. Dön Torat.
Aldım onu.
Tım vur yere.
Yaratamayacak lan bu.
Birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön.
Malisli.
Süperli, süperli. Tek yesin.
Anneksi aldım.
Lan kit yedim. Anas.
Tamam. Sildi mi?
Çekme çekme.
Çok terse çekti
Baksana ne yapıyor bak.
Kür.
ya.
Git birliğe vur.
Aldım onu.
Lag mı var onda? Bir, bir birliğe vur. Evet, D B Malisi.
Kür.
Bırakma.
Yan yana.
Suya koş koş koş.
Bayıl.
Yan yana.
Suda meci, suda meci, suda meci git vur.
Çekmiyor.
Ajanı çek ajanı.
Sıkım at vur,
Ajanı
Ajan götür.
sıkım at vur.
teklon.
Sıkırma sıkırma sıkırma.
Sıkım at vur.
Çekmiyor hocam.
Ajan bin dokuz yüz yirmi.
Şimdi aldım hocam.
Toplankayı aldım.
Birliğe vur, diğer birliğe vur. Önüne kafana kılıç bas. Dön Torat.
Kür.
Tımur yere. Hacı'yı rezledim.
dokuz yüz altmış. Hel yok.
Z öne, Z öne, Z öne.
Toplan aldım.
Hey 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 vur evet.
Birliğe, D'si yok, D'si yok.
Kür aldım.
Gose, Gose, Gose'ye vursana Malis'ti, Gose, Malis'ti.
Kür aldım. Bana attı kanka.
Gose'yi bırakma, Anex'e
Suya doğru
Ölecek ölecek
isim
Aldım hocam.
öldü.
koşuyorum. Suya doğru.
ver, isim ver, isim ver,
Evil
Çok güzel.
isim ver.
evil evil evil. Colt colt colt.
Kürünü aldım
Çek
Ajan aldım seni.
ajan.
kanka beni.
Çek.
Teklon ajanı. Teklon.
Colt ölecek vur lan.
Gose, Gose, Birli Gose hazır, onda kal hazır.
Aldım onu.
Malis'ti vur.
Dikkat. Bana attı kanka.
Anex'i oynat, aldım onu.
Sadece torlu yok.
D B'ler çift yedi.
Kür alamayacağım oradan.
Aldım onu.
Ortada kalan Küratan'a dön, Küratan'a dön, Birli D B'li.
Kür şimdi.
Devam et onu, çek beni üç.
Aldım hocam bir daha.
Teklon aldım aldım. Sıkıntı yok.
Uzak çekeceğim biraz dikkat.
Devam et, çektiği yerde devam et. Anex'in üzerine kılıç bas, dön Torat.
Durdum. Kür mü aldım ajan?
Tımur yere.
on lazım.
Deser ajan da hazır. Ajana at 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 at, birliğe vur D B'li.
Kür şimdi uzaktayım. Uzaktayım. Uzaktayım.
Malis'le.
Gelmedi bir şey. Full mi?
Diğerine dön, diğerine dön, diğerine dön. Ortada Küratan'ı vur.
Şu an durursam fail yiyeceğim. Ajana döndüler.
Deser ajan da hazır. Devam et, devam et,
Aldım onu.
Sana döndüler.
devam et.
Çektim seni.
Ajana desol önünde kalan Price'a vur süperli.
Kür. T P geldi.
Aldım onu.
Dikkat.
Tamam. Çıktılar.
Mage'ine dön, köprüde Mage'i, köprüde Mage'i D B'li vur.
Kür şimdi.
Sıkımat vur,
Dara götür kanka. Dara götür.
Attırmıyor.
sıkımat vur, sıkımat vur, sıkımat vur.
Döndüm. üç. Aldım kür buradan.
Ane a, tamam, Annex tekli on.
Ajan seni aldım.
Aldım onu aldım.
Billy, Billy Price'a dönsene. Küratan Billy, Küratan Billy. Saplar. Evet, bırakma onu.
Dara götür. D K'dayım bak.
Anex'in üzerine kılıç bas. Tamam, ters yaptım ben.
Ajan götür ön kapıya.
Devam et. O Billy'e devam eder misin? Devam et Billy'e. Çek beni.
Teklon gelecek.
Ajan şimdi aldım seni.
Gelecek Teklon kar.
Billy'e devam et, devam et, devam et. Billy Mage'ine vur. Kafana kılıç bas. Dön Kürat, Torat.
Malisi o Malisi.
Tımur yere.
Kür aldım. Dikkat.
Kanka söylüyorum ben yıllar
Aldım o.
Süper torluyum
önce de.
Aldım o.
Tamam çok iyi.
amına koyayım ya.
Git Billy'e vur ya. Ya
Fazla kill aldım.
Ver.
Şöyle.
Allah'ım yarabbim. Billy'e vurur musun kanka?
Geldi kürüm.
Billy'e vur. D S arası kanka. D S arasında. Körsünüz biliyorum da.
Beni kovalıyorlar.
Evet, kılıç bas vur.
Şunu vursanıza.
Aldım o.
Şuna bir beşte beş vurun.
Ortada kalan Price'e vur. Ortada kalan Price süperli vur. Deser ajan da hazır. Kafana kılıç bas. Torat.
Durmuyorum ben.
Tımur yere.
Tersindeyim.
Aldım anekti dikkat.
Tersindeyim kanka. Tersindeyim.
Des
Dikkat.
Dikkat dikkat.
aldım onu,
Eko dikkat.
Tamam.
aldım onu, aldım onu.
T P geldi. Dikkat.
Ajana des ol, ajana des ol. Billy'e vursana. D B'sini kes.
Ya kit yedim, kit yedim,
Asas dışarıdan
Ya, Eko iki alırsın.
kit yedim ya.
adam vuruyor.
Anex'in üzerine des ol. Billy'e vur. Aldo Bassani. Aldım o. Ya durun sikeceğim şimdi bunları da amına koyayım ya.
Amına koyayım ataslar falan vuruyor ya.
Yürü asaslara. Geri gel. Anladı herhalde V S attığımızı. Geri gel. Geri gelin arkadaşlar. Hazır mıyız dostlar? Ka parti hani beyin yoksunu.
Şu Mami'yi dörde alsanıza. Mami şeye gitsene Magi'ye.
Bak.
Ka onu yapabilecek meziyete sahip bir oyuncu yok şu an. Yapacak bir şey yok. Böyle oynayalım. Sıkıntı yok. Hazır mısınız arkadaşlar?
Böyle postlara dikkat edin.
İyili Gose onda kal.
Kray atsana Mami.
Toğuna doğru, toğuna doğru gideceğim.
Ozan D B'sini görürsen Eko'yu kill
Tamam, tamam
Üç
alırsak D B'sini kesiyoruz
aynen ön kapıya bak.
toğuna doğru gideceğim.
ona göre.
Tamam.
D C basıyorlar, bekleyin.
Kimdeyiz? Kosede mi?
Hı hı.
Bak Gose'deyiz de ben söylediğim isimler bilmiyorum. Akılda falan kalıyor mu da bu partinin? Gose diyorum da adam sikinde değil kanka. Hani ben isim verdiğimde Bifrost Manu'ya hani girişe doğru koş dediğimde Bifrost Manu'ya giden adamın sikinde bile olmaz o adamı tutmak mesela şu an. Ben konuşuyor da burada. Kim osuruyor şeyinde değil. Gose onda kal. Yürü üzerlerine. Geri çıkacaksın. Yürü.
T L atar mısın bana?
Ne oldu burası? Karıştı iki dakikada ya.
Bunlar ne işler değil. Başarı yok.
Dur ya dur. Burası karıştı amına koyayım. Yürü yürü Gose onda kal. Hazır hazır hazır. Yanaş yanaş. Gose. Yanaş. Malis. Bir vur. Billy Price'a vur Torlu.
Ön kapıya koş.
Billy Price Torlu.
Kür.
Billy Price'ı bırakma. Devam et devam et. Billy Price çektiği yerde devam eder misin?
Kür aldım.
Aldım onu. Çektiği yerde devam eder misin? Saplılar.
Koşturun kapıyı.
Kür aldım.
John Türk sahip dur. John Türk üzerine. Kılıç bas. Torat. Tımur yere.
Bana vuruyor kanka.
Fail fail. Sabotaja vursana. Billy sabotaj.
D K'dayım.
Sabotajı
Ajan aldım
Aldım onu.
bırakma.
Aa, tamam geldi on K.
Parti başkanı.
Sabotajı bırakma. Devam et. Devam et. Devam et. Aldım onu.
Dikkat.
Kanka. Rezleyeceğim.
Kör bas.
D B'ye vur. Burada olan D B'ye vursun.
Rezlemeyeceğim.
Körler ajan.
Bekle. Ters yapıyorum. Ön çek çek. Presokat. Topla.
Kalk.
D B'sine vursana. Evet. Billy D B'sine vur. İkilen D B'sine vur.
Des atacak bana.
Tekli kür, tek kür, staff. Staff atıyor adam.
Pantera tekli on.
Bir link attım süper torluydu.
Kür.
Tamam ben attım kanka ona tekli kür.
Vurun lan ölecek.
Uzatsana.
Billy'e vur.
Herkes burada.
Billy'e vur. Billy'e bırakma.
Bırakmayın.
Korumayı uzat. Aldım onu.
Bırak.
Mage'ine dönsene. Safa'dan Mage'i Billy yanaş.
Kür.
Yanaş.
Ajan seni aldım ya.
Sap attım. Devam et. Devam et.
Kör at.
Devam et.
Attım kür onu beni çek. Ver kür.
Çeksene kanka beni bir daha. Ters yaptım.
Ajan bir daha aldım. Tamam.
Kör attı.
Aldım onu. Kür.
Anex'in üzerine. Kılıç bas Anex'in üzerine. Torat. Timur yere ölecek hepsi.
Kür.
Aldım onu.
Dikkat et.
Hemen Billy Mage'ine yürü.
Annex oyunu çok iyi.
Billy Mage'i yanaş. Evet D B'li. D K'da. D K'da.
Ben rezbekledim hacı.
Ajan
Kür.
Gözünü sikeyim senin ben
Rezlemedim.
koştur D K'ya.
Mage.
ya.
Aldım onu.
Mageler vuruyor ya.
Lan oğlum.
Aldım onu.
Vurma adama.
Küratan'a dönsene. Billy Küratan aldım onu.
Annex aldım yanınıza.
Yürü yürü yürü. Yürü. Billy
Kör. Allah'ım kör geliyor ya.
Allah'ım yarabbim.
vurma kanka bunlar ne yapıyor? Panter'e tutuyor mu?
Bir tekliyor benimle.
Kafana kılıç bas.
Tekli onu aldım bir dokuz yirmi.
Torat. Timur yere aldım onu. Basma.
En sağdan oynasana.
Basma.
Fantezi var bak. Fazla açılmadan parti başkanı.
Billy Carmine'ye vur. Carmine D B'li.
Bayla vur içinizdeki.
R vuruyor adama skill vuracağı yerde. Bir şeyler yapıyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Ay satsana övünç bana.
Geliyor.
Z'ye bas. Evliyiz. Onda kal. Ka bak. Bak o şey gelmeyecekse kanka bir boş mik yapmasın partideki herkes, tamam mı? Boş mik yapma, oyunlu oyna zaten başaracaksın yani, anladın mı? Oyun bak, oyun oynayın bak, oyun oyun. Ya, oyun oyna zaten herkes başaracak. Kahraman olmaya çalışmasın kimse bak. Ya, oyunu oynasan zaten başaracaksın yani, anladın mı? Hani ölüyoruz ya kanka, dört kill veriyoruz ya mesela hani. Staff yiyor da orada mesela. Bir, yani nasıl yiyor staff adam? Yani ben de anlamıyorum zaten. Ya bu önüne gelen de bize ok sıkıyor anasını avradını. Kal abi böyle. Hazır mısınız?
Evet.
Kimdeyiz Ozan?
Öyleyiz.
Evleyiz. Duydunuz. Yürü. Evleyiz. Onda kal. Hazır.
Blue potalı aldım.
Yanaş. Malesli vur. Billy Price'a vur, sağında kalan Billy.
Bir.
Aldım o. Çıkma çıkma çıkma. D DK'daki Price'a dön.
Solundayım kanka.
D K'daki Price'a dön.
Bir aldım.
Önde kalan D K'daki.
Bana attı.
Annex, Annex Tekno.
Dikkat.
Devam et ona.
Soldayım diyor.
Durmayacağım. Durmayacağım.
Gelmiyor.
Destan ajan da hazır. Ajan hazır.
Görmedim çünkü.
At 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 at. Billy'e vur süperle. Sen öleceksin.
Üstüne koştum.
Sapat. Kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak aldım o. Git Billy'e vur. Git Billy'e vur. Ters yapıyorum ben.
Ajan aldım
Çık övünç.
Attım kürü.
seni.
Billy'e devam et. Arkasındaki Price'a vur.
Teklo.
Arkasındaki Price'a vur. Destar ajanı da.
D K yok.
Ortaya dön, ortaya dön, ortaya dön. Sab sabotaja vursana. Sabotaja vur. Övünç öleceğim ben. Yapacak bir şey yok.
Parti başkanı.
Bana attı, bana attı.
Kafana kılıç bas. Dön Torat.
Neysi de yok.
Tekli kür, tekli kür.
Tım vur yere.
Bir beyin attım.
Billy Eviliz'e vur.
Tamam.
D B torlu vur.
Olduğum yere doğru kaçacağım. Aldım.
Ortada kalan. İsim ver sonra ölecek o.
Bir aldım. Bir aldım.
Billy'e vur, Billy'e vur. Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Evet sabotaj.
Bir şey yok bende.
Saplar.
D K'dayım ben.
Aldım o. D K'daki pre, D K'da, D K'daki Warrior'a vursana Evilize. Ortada kaldı. Yanaş. D B'li vur. Destan ajan da hazır. Ajanı hazır. Ters yaptım. Billy Price'e vur. Önde kalan solunda evet. Devam et, devam et, devam et.
Ajan götür ön kapıyı aldım.
Çek yakın çekecek bak.
Devam et, devam et, devam et. Devam et ona anasını avradını sikeyim.
Ajan bir daha aldım.
Devam et kanka, devam et. Anex'in üzerine kılıç bas dön Torat.
bin dokuz yüz yirmi.
Tım vur yere.
Ajan yok.
Billy Price'a vursana hemen. D B torlu vur. Bırakma Billy Price'ı. D S D Mage, D S darı, D S darı. Yanaş.
Aneks aldım yanınıza.
Önde kalan Price'a vur, önde kalan Price'a vur, önde kalan Price'a vur. Devam et ona. Destar ajan da hazır. At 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 isim ver. At isim ver.
Koseka, Kore, Koseka, Koseka, Evil.
Billy Price'a vur, Billy Price'a vur.
Taf oynuyor, dikkat.
Önde kalan Billy Price.
Rebeli.
Annex Teklon.
Çektim şimdi.
Sürüyor yok
Dikkat dikkat
Uzak kür.
De kalkan tak, kalkan
dikkat dikkat.
Kür.
tak, kalkan tak. Aldım onu. Kalkan tak. Billy Price'a koş. Koş vur D B'li. Kafana kılıç bas. Torat. Tım vur yere.
Kür. Aldım onu.
Ön kapıdayım ben, ona göre koş.
Hemen Billy D B'sine vur. Billy D B'sini kes.
Öldü lan.
Billy D B'sini kes. Mage'ine koş Mami. Billy D B'sini kes.
Kör.
Kör yedik.
Tutabilirsin bak. D B tutmaya çalış.
D S arası, D S arası Mage, D S arası Mage D B'li vur.
Scream at.
Önünüzde bak, önünüzde, önünüzde, önünüzde.
Evet bırakma. Solu koş, solu koş, solu koş.
Maç attı, ona koşuyor.
Billy Confusion'a vur, Confusion'a vur, Confusion'a vur, Confusion'a vur.
Bir bir.
Aldım onu.
Ajan aldım, rahat oynayın.
Helal kanka, sabit durdum. Devam et, devam et, devam et. Ortada kalan Price'a dön Torlu. Aldım onu.
D K götür.
Sabotaja vur içinde D B Torlu vur.
Sapat Z'den isim ver, isim ver, isim ver, isim ver.
Durmuyorum.
Hey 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 hey.
Eko'ya dikkat.
Sol evet.
Billy Price'a vur, Billy Price. Onların ön kapıda Malis'te.
At şimdi kür.
Yürü şimdi.
Anex'in üzerine kılıç bas. Tora at.
Aldım onu.
Tüm vur yere. Sonra o Billy'ye atak yap. Atak yap. Billy'ye atak yap. Billy'yi bırakma D B'li. Destar ajan da hazır.
İleride bile bak.
Malis'te.
Dardayım ben.
Ajan hazır. At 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 at.
Öldü.
Mage'ine vur. At Mage'ine vur. Malis.
Scream'le başla bak.
Bana döndüler.
Scream'le başla.
Scream at vur. Scream at vur.
Tersindeyim kanka şimdi tekrar.
Scream at vur.
Ölecek.
Götür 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 aldım.
Devam et. Devam et.
Öldü.
Ajan büyük ihtimal bir linki yok, haberin olsun.
Çekti Price'a vur. Çekti Price'a vur. Çekti Price'a vur. Çekti Price'a vur Torlu. Kendini tut.
Bırakmadılar.
Çekti Price'a vur. Mage'ine koş.
Bir de alacağım.
Mage'ine koş. Süper Torlu. Mage'i süper
Öldü.
Almadım.
Torlu vur.
Sal.
Geçerken buna vur. Ondan sonra vur.
Malis at.
Aynen.
Malis at kanka. Malis at Mage'ine.
Aldım seni.
Teklon, teklon.
Malis at. Malis atar mısın?
Scream'le başla. yedi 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 yedi.
Malis atar mısın? Kafana kılıç bas. Dön. Tora at.
Ölecek bak, sıkıştı.
Tımur yere.
Biz öleceğiz.
Jackal'ı rezledim. Evet. Mage'ine vur. Mage'ine vur. Mage'ine vur. Jackal'ı rezledim. Öldü mü oğlum? Oğlum konuşsanıza. Billy Price'a vur. Billy Price'a vur. Billy Price süperli vur. Kafana kılıç bas. Tora at. Tımur yere. Önünde kalan. Z'de kalan Price'a vur. Evet. Price bırakma. Billy'e dön. Billy'e dön. Onların ön kapı. Billy. Billy koş vur.
Teklon, teklon.
Ajan aldım geriye götür.
Şimdi geldi.
O krayı basıyorsun da vuramıyorsun ki kanka sen.
Desat atacak dikkat. Ajan kaç. Ajan kaç.
Kür.
İsme vuramadığın halde, geç vuramadığın halde bile sen yine vuramıyorsun.
Bir de aldım ajan.
Çünkü beyin yok. Sabotaj Billy hazır. Malis'e vur.
Ön kapıdayım ben.
Bana geldiler. Dikkat.
Koş D K'ya koş D K'ya.
Tamam tamam. Çevirdim.
Erken vurmayın.
Billy Price'a vur. Billy Price'a vur. Billy Price. Billy Price. Git vur.
Acana dönecekler. Attım şunu. Dikkat et.
Sağda sağda. Evet devam et. Kafana kılıç bas. Kılıç bas. Anex'in üzerine. Anex'i çekme. Anex'e desol vur yere Z oyna.
Bot basıyorum hocam. Bir lazım.
Şimdi almadım.
Billy Mage'ine koş.
Çok güzel lan.
Güzel.
D B'sini kes. Billy'yi kes. Billy'yi kes. Billy'yi kes. Billy'ye vur. Billy'ye vur. Mage'ine koş.
Şu ajan D beşi bu ondayım.
Mage'ine koş. Deser. Deser. Ya Mage'ine koşar mısın? O zaman bir saniye amına koyayım ya.
Teklon K.
Billy'ye vur. D B'li evet. Sıkım at vur. Sıkım at. Sıkım at. Sıkım at. Sıkım at.
Aneks aldım yanınıza.
Sıkım at. Arkandaki Price'a dön D B'li.
Dikkat et.
Kafana kılıç bas.
Uzaktayım.
Dön.
Arkadayım.
Tora at. Tımur yere. Aldım onu.
Aldım kür.
Kürat.
Aldım kür. Onu da bastım.
Hemen Mage'ine koş.
Çok iyi lan.
D B'sini kes. Reziyeni kes. Reziyeni kes Malis'te.
Kick yedim ananı.
Deser Giovanni de hazır. Deser Giovanni de. D B'sini kes. Deser Giovanni de hazır. Giovanni hazır. At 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 at.
Malis'te.
Süperli.
At at at.
At süperli.
Malis'te.
Ice'deydi lan vur.
Devam et. Devam et. Bırakma. Devam et.
Scream'le başla bak. Direkt Scream'le başla.
Sıkım at vur. Sıkım at vur. Sıkım at. Sıkım at. Malis at kanka adama.
Bir daha atacağım Malis'e. Evet koştum Malis'te.
Ajanı çektim üzerinde.
Malis'te. Malis'te. Malis attım adam.
Sıkım at vur.
Acanı çek.
Sıkım at vur. Sıkım at vur. Sıkım at vur.
Tekrar Teklon.
E devam et. Devam et. Devam et. Sıkım at vur. Malis'te. Büyük Price'a vur.
Kür.
Büyük Price'a vur.
Dikkat.
Önünde Torlu. Hemen Mage'ine koşayım. Mage'ine koş. Mage, D, tamam.
Öldü öldü öldü.
D B'sini de kes. Vur artık.
Mami kür dikkat.
Allah aşkına vur artık ya.
Tap atıyorum bak.
Aldım onu.
Allah aşkına vur artık.
Öldü.
Allah aşkına.
<laughs> Vur Allah aşkına.
Oğlum bu D B'si olmasın bak kafasına bekle.
Yani burada adam şu D K'daki ismi vurmamış. Torun düştüğü yerde. Burada isme geç vurduğu halde bak isim veriyorum ben burada.
Rezistansları silsenize böyle.
Adam en yakın. Krayı basıyor. Bak krayı basıyor kanka. Basıyor. Sıkıntı yok. Basıyor o krayı. Adam hala vuramıyor. Bak bilmiyorum artık ne olur ne biter ben bilmiyorum da hani. Olmaz yani anladın mı? Bu şekilde olmaz kanka anladın mı yani? Olmaz.
Ajan Glacien'isi bitmiştir.
Abi
Yirmi
Ton at ön kapıya yürü.
biliyorum şu an drop olduğunu ama çözecek bir şeyim yok. Yayını etkileyecek kadar yoktur yani. Yani üç bin beş yüz veriyorum. Drop'la üç